Toplamış olduğumuz midyeleri dışarıda bir yıkadık ama içlerinde hala kirli şeyler olabilir dedi Kim. Ve tuz aldık geldik. Kaya tuzu. Bir bardak kaya tuzumuz var. Bu midyelerin üzerine kaya tuzunu döküyoruz. Bir çay bardağı kaya tuzu döktük ve üzerine su dolduracağız. 2 saat bu şekilde dinlendireceğiz midyeleri. Tuzlu suyun içerisinde. Yaklaşık 2 saattir midyelerimiz tuzlu suyun içerisinde bekliyorlar. Midyeler tuzlu suyun içerisinde dinlenirken, temizlenirken biz de Kim'le beraber markete gittik, pazara gittik. Sebzeler aldık. Kuru soğan, yeşil soğan, kabak, patates, sarımsak ve noodle aldık. Asya makarnası noodle. Güzel bir çorba yapacağız. Sebzeli midye çorbası. Bugün bir pansiyonda kalacağız Güney Kore'de, Yuson şehrinde. Aynı zamanda Güney Korelilerin nasıl yaşadığına da tanıklık etmiş olacağız. Görmüş olduğunuz gibi evleri çok sade. Güney Koreliler sade yaşıyorlar, basit yaşıyorlar. Kesinlikle israftan kaçınıyorlar. Çünkü Güney Koreliler Kore Savaşı'nda yokluğu yaşadılar. Bu yüzden hayatın değerini çok iyi biliyorlar. Ve biz lafı fazla uzatmayalım. Hemen başlayalım yemeğimizi yapmaya, çorbamızı yapmaya. Güney Kore'nin meşhur midye çorbası. Kim? Şimdi kim tarif edecek? Ben pişireceğim. Soğanları doğruyoruz. Hemen doğradığımız soğanları tabağa alıyoruz. Evet, şimdi yeşil soğanları doğrayacağız. Bunu da karıştırıyoruz, yeşil soğanla kuru soğanı. Şimdi patatesleri doğrayacağız. Patatesleri ortadan ikiye böldük. Çok güzel bir ortam var burada. Çok güzel dostluklar var, komşuluklar var Güney Kore'de.
이런 건 야채는 맨 나중에 넣는 거예요.
Komşumuz bizim yemek yaptığımızı duydu ve kontrol etmeye geldi.
이걸 내가 쓸어줘도 되는 거예요? 아니면 본인들이 쓸어야 되는 거예요?
İyi ki de geldi. Çünkü kabakları çok kalın doğramışız. Şu anda kabakları küçültüyor kendisi. Patateslerle kabakların aynı boyutta olması gerekiyor.
요만큼의
Bravo. Bu arada burada da bir su kaynıyor.
이거
Bu su balık suyu. Kuru balık suyu.
양은 엄청 많은데 이거는 너무 적은데 육수는.
Kaynar suyun içerisine kuru balık attık. Ve kuru balık rengini, tadını suya bıraktı. Şimdi yaklaşık 1,5 saat beklettiğimiz, tuzlu suda beklettiğimiz midyeleri yıkıyoruz. Tekrar yıkıyoruz. Şimdi ocağımızın diğer gözüne midyelerimizi aldık.
내가 이리 해도 될까?
Şimdi ocağımızın diğer gözünü açtık ve midyeleri haşlıyoruz. Haşlanınca midyeler ağızlarını açacaklar. Çünkü midyeler denizden çıkardığımız zaman ağızları kapalı oluyor. Pişince ağızlarını açıyorlar. Topladığımız midyeler haşlanıyor. Haşlanınca ağızlarını açmaya başladılar. Bu arada komşumuz da kendi midyelerini getirdi. Kendi topladığı midyeleri getirdi. What is the name of this fish?
가리비, 가리비.
Karibi. Karibi denen midyeleri getirdi. Sağ olsun. İşte komşuluk Güney Kore'de devam ediyor. Çeşit çeşit midyeler getirdi. Evet, bakın midyeler haşlandıkça ağzlarını açtılar.
안 드실 거예요?
Kaynayan balık suyunun içerisine bir kaşık sarımsak attık. Sarımsak Kore mutfağında çok önemli.
얘만 넣으면 되고.
Şimdi patateslerimizi ekliyoruz. İnce ince doğradığımız patateslerimizi ekledik. Noodle ekliyoruz. Asya makarnası noodle ekledik. Şimdi kabak ekliyoruz. Kabak. Hanımefendinin kendi evinden getirdiği, kendi topladığı midyeleri ekliyoruz. Şöyle bir karıştırıyoruz. Sebzeli midye çorbası. Çorbamıza şimdi tuz ekliyoruz. Şimdi soğan ekliyoruz. Yeşil soğan ve kuru soğan karışık. Soğanı bakın en son atıyoruz. Normalde bizde soğan yemeğe ilk başta atılır ama burada en son atılıyor. Çünkü soğanı öldürmek istemiyorlar. Soğanın o faydası, vitamini ölmesin, diri kalsın istiyorlar. Soğanı görmüş olduğunuz gibi en son attılar. Soğanı fazla öldürmeyeceğiz. Bir iki dakika içerisinde yemeğimiz hazır. Evet, yemeğimiz pişti. Şu an altını kapatıyoruz. Ve şimdi servis edeceğiz. Bakalım tadı nasıl olmuş? Ben de merak ediyorum. Önce biraz noodle'dan. Oh, istiridyelerden, midyelerden thank you very much. Görüntü şahane. Şöyle kaşığıma alabildiğim kadar hepsinden almaya çalıştım. Ve tadına bakıyorum. Bakalım nasıl olmuş. 맛있어요.
감사합니다. <laughs> 김치 좋아하세요?
감사합니다. 맛있어요. Hı hı. Kimchi.
김치 제가 담은 거 갖다 드릴까?
Okay.
오케이?
Çok lezzetli olmuş hanımefendi, teşekkür ettim. O da çok mutlu oldu. Dedi ki kimchi yer misin? Güney Korelilerin olmazsa olmazı lahana turşuları, acılı lahana turşusu. Şimdi ben de yerim dedim. O da çok mutlu oldu. Şimdi evinden kimchi getirecek. Yanına da kimchi servis edecek. Biz bu güzel çorbayı yiyeceğiz ve ardından devam edeceğiz dünyanın tadını Kore'de çıkarmaya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.